Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Bu seferki kutumuz Pin Global'den, yani Power in Nature demişler. Strawberry Vanilla, güzel bir kutu tasarımı var. Şöyle Special Edition yazılı çilek ve vanilya görselleri var. Yine üst tarafında da aynı şekilde. Artık böyle içecek alanında da bu tarz hoş şeyler görmek bizi mutlu ediyor. Sıfır şeker, sıfır kalori, Pin soğuk çay, pindrinks.com.tr şeklinde. Güzel bir tasarım olmuş bence kutunun tasarımı. Şöyle şişeler tam oturmuş. Yani yuva yapmışlar. Şöyle yaklaştırayım biraz. Oturuyor ve muhtemelen kargoda falan da kırılma gibi bir derdi olmuyor. Şöyle de bir kart koymuşlar. Sevgili Ömer demişler. İsmim Ömür arkadaşlar. Alıştık artık böyle şeylere. Seni ailemizin yeni üyeleri Orange Mango ve Strawberry Vanilya ile tanıştırmak istedik. Bu ikiliyi de beğeneceğini umuyoruz. Sevgiler Pin ailesi demişler. Teşekkürler Pin ailesi. Ama bir dahakine ismimi Ömür yazarsanız daha bir mutlu olurum. Şimdi bunları inceleyelim biraz. Ne demiş? White Tea. Beyaz çay. Special Edition. Beyaz çay üzerine yapılmış doğal çilek ve doğal vanilya aromalı içecek diyor. İçindekiler su, beyaz çay ekstraktı, doğal çilek aroması, doğal vanilya aroması, asitlik düzenleyici, tatlandırıcılar, steviol glikozitler, sukraloz, antioksidan, askorbik asit demiş. Sıfır kalori bir ürün yine. Daha önce Cool Lime ve Berry Hibiscus'unu ve şeftali soğuk çayını da incelemiştik. Yine sıfır kaloriydi arkadaşlar. Şöyle. Diğeri de Orange Mango. Portakal ve mango güzel olacağını düşünüyorum. Yine besin değerleri tarafında içindekilere baktığımızda su, beyaz çay ekstraktı, siyah havuç suyu renklendirme için sanırım. Aspir çiçeği ekstraktı. Bu da muhtemelen renk için. Asitlik düzenleyici, doğal portakal aroması, doğal mango aroması, tatlandırıcılar. Şimdi bu etiket okuma teknikleriyle alakalı biliyorsunuz benim bir eğitim setim var. YouTube'da buna ulaşabilirsiniz. İçecek Doktoru doğru etiket okuma teknikleri yazarak ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi bunların tadımına geçelim. Şu şık kutunun içerisinden çıkan Orange Mango, Pin'in Orange Mango'su ve Strawberry vanilyasını göndermişler. Bunların tadına bakacağız. Bunlar için önceden ben buzlu bardak hazırladım. Çünkü kutuyu dolapta bekletsem ıslanırdı diye düşünüyorum. Buzlu bardak hazırlarken de şu altında kalan suyu dökün arkadaşlar. İçeceği seyreltir ve içeceğin tadını bozar. Hatta bununla ilgili bir kısa videoda çekebiliriz. Önce şu strawberry vanilyayı merak ediyorum. O kokusu çilekli milkshake gibi.
Orange mangoyu da hazırlayalım. Mango biraz daha ağır basıyor. Bakalım portakal tadı ne kadar gelecek. Önce strawberry vanilyayı deniyorum. Hiç soğuk çay demezsiniz. Ve biraz daha soğusa daha da güzel olacağına inanıyorum. Sanırım Migros'larda falan satılıyor bu. Alınıp içilebilir. Tabi fiyat ne kadar bilmiyorum ama Special Edition ve beyaz çay dediği için benim için bir tık daha güzel diyebilirim. Hatta buna 10 üzerinden direkt 9 verebilirim. Sadece tatlandırıcılar kısmında ben biraz takılıyorum. Tatlandırıcıların öyle kekremsi tadı bir tık geliyor. Bazı tatlandırıcılarda o yok. Ama bunda da çok ağır değil. O yüzden 10 üzerinden 9 alır. Geçelim portakal ve mangolu olana. Orange mangoya. Şöyle. Bunda Special Edition yazmıyor. Muhtemelen bu sürekli bulunabilecekken Strawberry vanilya her zaman bulunmayacak gibi gözüküyor. Deneyelim. Aromalar çok soft geliyor. Bunu yani karışık meyve aromalı soğuk çay deseniz ya da şeftali aromalı bile deseniz anlaması biraz zor. Bir tık daha şey bekledim. Yani güzel mi? Güzel. Ama bir tık daha yoğun bir aroma bekledim ben. Yani mango için özellikle mango yoğun bir aromaya sahip. Ve portakalın tadını neredeyse hiç almıyorum. Yani bence 10 üzerinden 7 alır tadından, 7-7,5 alır. Ama portakalın ve mangonun tadı gelmiyor yani. Mango çok hafiften esiyor. Ama mango biraz daha yoğun bir meyve biliyorsunuz. Yoğun tadı olan bir meyve. Dolayısıyla bence bir tık daha aroması güçlendirilebilirmiş gibi geliyor. Tabi damak tadı. Ama bence böyle. Bu da 10 üzerinden 7,5 değil de 7 alır. Ama strawberry vanilyaya bayıldım. Ayrıca şöyle bir detay da vermişler. Camellia sinensis bitkisinin bahar döneminde henüz açmamış çiçeklerinin toplanmasından elde edilen beyaz çay oldukça yumuşak ve tatlı lezzet notalarına sahiptir. Doğrudur. Gayet de güzel olmuş. Beyaz çay ile doğal portakal ve mango aromalarının eşsiz buluşması Pin Orange Mango demişler. Gerçekten başarılı, güzel, şekersiz olmasına rağmen tatlandırıcıları yerinde kullanılmış. Ama dediğim gibi mango ve portakal aroması bir tık daha bence yoğun olabilirmiş. Şöyle bir şey var. Diyor ki aldığınız bu ürünle sokaklardaki patili dostlarımıza destek oldunuz. Yani sokak hayvanlarına da destek veriyormuşsunuz her aldığınız pin ürününde, pin soğuk çayında.
Siz de daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Hala abone olmadıysanız kanala abone olun. Ürünleri denediyseniz veya denemek istiyorsanız bununla alakalı yorumlarınızı yapın. Ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Eğer böyle ürünleriniz var ve bana göndermek istiyorsanız Instagram adresim yine İçecek Doktoru ismiyle aratıp bulabilirsiniz. İçecek Doktoru sayfamdan da Instagram adresimden de DM yoluyla bana ulaşabilir. Ürünlerinizi gönderip tattırabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.